Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda bu yelek ya da süveter e, örgüsünün e, kol altı kesimini göstermiştim. E, şimdi e, omuz kısmına kadar olan yeri ben ördüm ve benim örgümde e, seksen beş tane ilmek var toplamda. Bir baştan bir başa. Bunu üçe böldüm. yirmi sekiz bir omuza, yirmi sekiz bir omuza ve yirmi dokuz ilmeği de ense kısmına verdim. Şimdi e, omuz kesimi ve ense kesimini nasıl yapacağız? Onu da yine birlikte yapmak istedim sizlerle. E, siz de var olan ilmek sayınızı üçe bölüp e, bu şekilde işaretleyici takıp ona göre yapabilirsiniz kesim işleminizi. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Ee, baştan başlıyoruz. Şu yakanın olacağı orta kısma kadar, ilk işaretleyiciye kadar e, ip koparmadan yapmak için e, buraya örüp geleceğim. İlk önce arka yaka oyuntusunu, ense oyuntusunu kesimini yapacağız. Ondan sonra omuzlara çalışacağız. O yüzden şimdi sıramızın başında ön yüzdeyken hemen e, ilk işaretleyiciye kadar örgümüzü aynen öreceğiz. Ben şöyle yakınlaştırayım. Şimdi lastiğimi örerek başladım. yirmi sekiz ilmeği öreceğim. Ve ondan sonra ilk önce ense kesimini yapacağız. Sonra omuzları keseceğiz. Evet, işaretleyeceğim. Burada son ilmeğimi de ördüm. İşaretleyiciyi alıyorum. Ve şimdi ikinci işaretleyiciyi taktığım yere, yani yirmi dokuz tane ilmeği tek seferde keseceğiz. iki iki ilmeklerimi alarak düz örgü örer gibi kesiyorum. Kestim. Sol şişime geri taktım. Yine iki ilmek aldım ve kesiyorum. Bu şekilde çok sıkmadan, çok da bol bırakmadan yirmi dokuz tane ilmeğimi keseceğim. Evet, şimdi kestim. Son bir tane ilmeğim kaldı. Onu da şu işaretleyiciyi hemen alıyorum.
İlmeği şişime geri takıyorum. Kesiyorum. Şimdi burada bir ilmeğim var. Kontrol etmek amaçlı ilmekleri saymak istiyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz ve yirmi dokuz. Bu ne demek oluyor? Bunu tekrar bu tarafa alıp bir tane daha keseceğim. Şimdi bu şişimde yirmi yedi tane, bir tane de burada var yirmi sekiz. Şimdi burayı böyle bu şekilde yakayı kesmiş olduk. Hemen bu ilmekleri şişin sonuna kadar örüyoruz ve kesmeye omuz kısmından başlıyoruz. Her zaman için yükseklik yaka kısmında kalacak. Eğer buradan keserseniz omuz kısmında yükseklik kalmış olur, omuz havaya kalkar. Yüksekliği her zaman enseye, yakaya doğru vereceğiz. O yüzden şimdi sıramızı başa kadar örüp kesmeye ters yüzündeyken başlayacağız. Evet, burada şimdi son ilmeğimi öreceğim. Çünkü kesmeye başlayacağız. Evet, şimdi son görüntümüz şöyle. İki omuz kısmı duruyor. Enseyi kestik. Omuzlarımız henüz bir işlem görmedi. Şimdi ip koparmadan geldik buraya kadar farkındaysanız. Örerek başladık. Enseyi kestik. Diğer omuzu da ördük. Şimdi ilk önce bu taraftaki omuzumuzu keseceğiz. Şimdi eğer ipiniz inceyse, e, ilmekleriniz çoksa omuzu üçe bölebilirsiniz. Ama benim gibi böyle az ilmeğiniz varsa ikiye böleceksiniz. Şimdi burada yirmi sekiz ilmek olduğuna göre ilk önce on dört tanesini hemen kesmeye başlıyoruz. Tersten, örgümüzün tersi çünkü ters örgü örer gibi hemen on dört taneyi keseceğiz. on dört tane ilmek kalana kadar ters örgü örüyormuş gibi kesiyoruz. on dört tane ilmeğim toplamda kesildi. on dört tanesi de şişimde. Şimdi bu sırayı tersten örüyoruz. Bir kere de düz yüzünden örüp yine tersine geleceğiz. İkinci seferi o şekilde keseceğiz. Şimdi sıra başına kadar tersten bir öreceğim. Bir kere de düz yüzünden bir sıra öreceğim. Ve ondan sonra keseceğiz tekrar. Evet. Tekrar arka yüze dönüyoruz. Ve şimdi ikinci kez tekrar bu on dört ilmeği bir kere de keseceğiz. Ve ilk omuzumuzu bitirmiş olacağız.
Evet, son ilmeğimi de kestim ve kesme işlemini ilk omuzda yapmış oldum. Şöyle göstereyim hemen. Bu şekilde başladık omuz kenarından kesmeye. Yarısını kestim. Gittik. Düz yüzünden tekrar geldik. Ortadan enseye doğru ikinci kademede kesmeyi yapmış olduk. Şimdi bu, burada ipliğimizi kesmemiz gerekiyor. Keseceğiz ve diğer tarafa bağlayacağız. Şöyle hemen kesiyorum. Ben şunun içinden geçireceğim sökülmesin diye. Evet, ilk omuzumuzu bitirdik. Şimdi ipliği direkt e, bu tarafa bağlayabilirsiniz. Ön yüzden kesip gidip gelip tekrar keseceğiz. Evet. Şuradan bir düğüm atalım hemen. Bunları sonra iç yüzünde gizleyeceğiz. Evet, hemen şimdi burada aynen ikiye böleceğiz. on dört tanesini hemen keserek düz örgü, düz yüzündeyiz çünkü. Düz örgü örer gibi on dört taneyi kesiyoruz. Şişteki ilmeğimle on beş tane var. O yüzden bir kere daha kesiyorum. Ve toplamda on dört tane ilmeğim kaldı şimdi. Şimdi bu sırayı enseye doğru bir sıra hemen bu taraftan öreceğiz. Tekrar geri döneceğiz tersten. Buradan omuz tarafından enseye doğru kesebilmek için bir düz yüzünden bir arka yüzünden öreceğiz. Evet. Şimdi ön yüzündeyken gördünüz mü? Yükseklik e, ense kısmında kalacak. Şimdi burada ilmek toparlayıp yakayı örerken de şu son ilmekle şu ilmeği birlikte aldığınız zaman şuradaki şu açıklıkta kapanmış olacak. Gayet temiz bir görüntü oluyor. Evet, şimdi hemen on dört tane kalan son ilmeğimizi de kesiyoruz ve yaka ve arka yaka ense kesimi ve omuzların kesimini bitirmiş oluyoruz.
Evet, son iki ilmeğim kaldı. Onları da kesiyorum. Ve kesme işlemimiz bitti arkadaşlar. Şu ipliğimi birazcık uzatayım ve keseyim. Evet. İlmeğin içinden geçireyim, ipliği sökülmesin. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, kesim işlemimiz de bitmiş oldu böylece. Tekrar bir yakından göstereyim. Bu şekilde omuzu iki seferde kesmiş olduk. İlk önce enseyi kestik. Ondan sonra önce sol omuzu sıra başına kadar ördük. Buradan on dört ilmeği kestik. Ters yüzden bir kere geldik, düzden gittik. Ve arka yüzdeyken tekrar on dört ilmeğimi keserek iki kademede bitirmiş oldum. Aynı işlemi de ilmi, ipi buradan bağladım. on dört tane kestim. Düz yüzden ve arka yüzden ördüm iki sıra. Kalan ilmekleri de kestim ve omuz kesimimizi de bu şekilde iki kademeli olarak bitirmiş olduk. Bunu yapmamızın sebebi omuz enseye doğru kavislidir ya, biraz böyle yukarıya doğru. Onu yapabilmek için bu şekilde kesmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, umarım işinize yarar bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.